Patates, patates. Sokakla beraber kulaklarım çınlıyor. Patates mi diyor bağıran kızım? Alalım alalım. Bir çuval koş diye bağıran babaannemin sesi de megafondan baskındı doğrusu. Of ya anne, bu ne gürültü? Ders çalışamıyorum. Neredesin? Gel de bir şeyler yap. Annemin sesi katılıyor bu defa. Ya biraz kilo vereyim diye pilates yapayım dedim. Bütün şevkimi kırdınız. Tüh, yazıklar olsun. Söylene söylene geliyor. Babaannem hala direniyor. Kızım tutun gitmesin patatesçi. Alalım işte. Emekli maaşımdan veririm. Susmuyor. Ayağa kalkmış cama doğru ağırlaşan bacaklarıyla geliyor. Ah ah, siz ne bileceksiniz? Bak kış geliyor. Eskiden çuvalla alırdık patatesi soğanı. Kilo kilo bakliyatı. Yokluk vardı kızım. Para her zaman bulunmuyordu. Biriktirdiklerimizle kışlığımızı hazırlardık. Canım babaannem. Eskilere bir dalarsa çıkaramam onu oradan. Benim ise hiç vaktim yok. Yarın sınavım var. Patatesi soğan alabilmek için iş bulmam, çalışmam lazım. İş bulabilmek için de bu sınavı kazanmam. Babaannem sendeleyince koluna girerek yerine oturttum. Kışlık patates, çuval çuval alın. Altın sarısı haşlamalık, kızartmalık, ayağınıza geldi patates. Allah'ım, evin içinde adam sanki. Balkona çıktım ve dayanamayarak bağırdım. Patatesçi, ya bağırma git artık be adam. Adam kendi sesinden beni duymadı bile. Tamam abla buradayım demez mi? Sinirimden balkondan uçasım var üstüne. Evdeki ve sokaktaki sesler şefi olmayan orkestra gibi.
Annem elinde pilates topu. Uzatma, ne yapsın adam? Ekmek parası. Babaannem, al kızım, şu parayı da al kızım, seslen dursun patatesçi. Hayır, çıldıracağım. Hırsla çıktım balkona. Şimdi maestro benim. Yerde duran su dolu kovayı patatesçinin kafasına boca ettim. Oh be! Her şey durdu. Zaman dondu. Babaannem, annem dahil. Müthiş güzel bir sessizlik. Sandım ki konser sona erdi. Aslında henüz final yapılmamıştı. Adam ilk şaşkınlığını atar atmaz, "Bir çuval getireyim mi abla?" deyince işte şimdi baltayı taşa vurduğumu anladım ve "Tamam tamam getir" demek zorunda kaldım.